Diplomalar yok, ünvanlar var. Düşünsene, yıllarca okuyorsun, sabah otobüsle, akşam simitle. Tez yazarken depresyona girip geri çıkarken Word dosyasını kaybetmeden yaşamayı öğreniyorsun. Bir bakmışsın senin terle bile ıslatamadığın koltuklarda birileri diploma almış ama üniversiteye bile uğramamış. Ve bu insanlar şimdi profesör. Gerçekten de akademik başarıya ulaşmanın en kısa yolu. Ölmüş birisinin diplomasını sistemden silip yerine kendi adını yazdırmak. Hayır, <laughs> bu bir distopya değil. Bu YÖK onaylı gerçek bir Türkiye gerçeği. Bir dönem birileri Yıldız Teknik Üniversitesi sistemine sızıp ölen öğrencilerin diplomalarını silmiş. Yerine sekiz kişi için E-Devlet'e tanımlı sahte diplomalar üretmiş. YÖK bunu doğruladı. Ama iş burada bitmedi tabii. Savcılık bu işin artık örgütlü suç, resmi belgede sahtecilik ve nitelikli dolandırıcılık olduğunu açıkladı. Yani artık bir çete değil, bir sistem var karşımızda. Diplomasızları diploması var gibi gösteren, liyakati değil, sadakati ve sahteciliği esas alan bir sistem. Ve bu sadece Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mi? Hayır. Devlet Üniversitesi'nden on bir kişi daha yakalanmış. Nasıl? Okuyup vefat eden ya da kaydı donan öğrencilerin yerine parayı verenin bilgileri giriliyormuş. Diploma alınıyor, kare kodlu, sorgulanıyor, her şey resmi gibi. Hakikatle kurulan ilişki artık uçurumun dibine işaret ediyor. Gerçekler bağlamlarından kopmuş. Diplomalar, akademik ünvanlar hepsi artık birer statü sembolü. Ve bu semboller sadakat üzerinden elde ediliyor. Diplomaya giden en kestirme yol, mezarlık. Yıldız Teknik Üniversitesi'ne sızıp, ölülerin diplomalarını silip, yerine sahte diplomalarla yeniden dirilen mezunlar yaratmak. Adeta bir zombi üniversite simülasyonu. yüz yetmiş dört kişilik ölü canlı mezunlar listesi hazır. Bakmayın güldüğümüze. Belgeler e-Devlet'te kare kodlu, gerçekliğin son kalesi olan barkod sistemi bile artık bir cosplay malzemesi olmuş durumda. Kim bu sahte diplomalılar? Kimdir bu Abdülhamit'in torunu? Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu. Osmanlı padişahı Tiran Abdülhamit'in torunuymuş. İnönü Üniversitesi'nde tarih bölümü mezunu yapılmış.
Elbette sahte imza ile. Ama sadece o mu? Elbette hayır. Mesela başka bir vatandaş Abdullah Volkan Uçak. Ege Üniversitesi'nden sahte diploma ile mezun olmuş. YÖK kayıtlarında bile yok. Mezuniyet sorgulamasını kendi cep telefonundan yapmış. Yani sistem sahte diplomanın sahteliğini bile sorgulayamıyor. Ey yavrum ey, namuslu insanlara yazık lan. Ama asıl mesele bu isimler mi? Hayır. Asıl mesele bu kişilerin nerede çalıştığı, hangi yetkiyle görev yaptığı, hangi kurumlarda ne iş yaptıkları. Hastanelerde bebekler ölüyor. Otellerde insanlar diri diri yanıyor. Ama sahte diplomalılar profesör oluyor. Ve kimse istifa etmiyor. Çünkü bu bir düzensizlik değil. Başlı başına bir düzen. Bu bir müşrik düzen. Bu bir şirk düzeni. Ve bu düzenin adı keyfimin keyfi müşrik hükümet rejimi. Kayıhan Osmanoğlu ve Saraylılar. Osmanlı torunuyum diyen Kayıhan Osmanoğlu'nun diploması sahte çıktı. Yani lafta okuduğu tarih bile tarihe karışmış. Ve bu kişi sadece magazinel bir figür değil. Diplomayı alınca kapılar açılıyor, kurullar kuruluyor, kürsüler kuruluyor. Gerisi teferruat zaten, değil mi? Ama esas korkutucu olan şu. Kayıhan yalnız değil. O sadece buzdağının şehzade kısmı. Akademi nerede kaldı? Bilim nerede? Sadakat nerede? dört yüz akademisyen sahte diplomayla atanmış. Bunların çoğu profesör, doçent. Ama bunlar sadece sığ tipler değil. Üniversitelerin en üst kademelerinde görev yapıyorlar. Kimisi araştırma görevlisi, kimisi rektör yardımcısı ve hepsi gerçek bilgiyle değil, sadakate ve sahteciliğe dayanarak buraya gelmiş. Bir genç doktora öğrencisi, doktora yapıyorum, kabak çekirdeği satıyorum diyor. Üniversite mezunu olup işsiz kalanlar varken sahte diplomalılar akademiye girmeyi beceriyor. Ve tabii ki bu bir tesadüf değil. Sadakat, liyakatin önündedir mottosu çürümeyi besliyor. Devletin her alanında, yargıdan medyaya, eğitimden bürokrasiye bağlılık esas. Bilgi değil, biat. Düşünsene, dört yüz kişi doçent ve profesör olmuş ama okulla tek bağları diploma parası gönderdikleri İ B A N. Bunlar rektörlüklerde, jüri üyeliklerinde, bilimsel komitelerde ve bunları belirleyen sistem, hatırlatmak isterim, hala yürürlükte. Hatta yürütmekle kalmıyor, koşuyor. Daha kötüsü bu kişilerin hak ettiği cezayı almaması. Turnitin geçer not veriyor ama hayatın Turnitin'i biraz farklı çalışıyor. Tez, makale, para, akademik sahtekârlık sektörü.
Türkiye'de en az yirmi yıldır parayla tez yazdırılıyor. iki yüze yakın şirket bu işi yapıyor. Ofisleri açık, vergi ödüyorlar. Açık açık sahtekârlık yapıyorlar ama ceza almadan. Çünkü sistem herhalde onları koruyor. iki bin yirmi yılında elli akademisyen sahte makaleye yayınlatmak isterken bir milyon T L dolandırılmıştı. Ama kimseye ceza verilmedi. Çünkü bu işi yapanlar profesör bile olabiliyor. Ve bu sistemde sahte diploma sektörü gelişiyor. Bilim değil. Evet, vergi levhası olan şirketler. Tabela var, ofis var, fiş kesiliyor. Ama içeride satılan şey tez. Doktora tezinden makaleye kadar her şey parayla. Üstelik sistemde bunları sorgulamıyor. Çünkü sorgulayan yok. Sorgulamak isteyen ise işsiz. Peki bunların cezası ne? Sıfır. yirmi yıldır bu sektör ayakta. Ceza alan akademisyen sayısı yok. Bilgi değil, biat. Akademide liyakatin sonu. Artık üniversitelere bilgiyle değil, bağlılıkla, sahtecilikle giriliyor. Liyakat denilen şey C V'ye yazılsa komik duracak bir nostalji oldu. Profesörler artık bilgi üretmiyor. Otoriteye metiye diziyor. Yeter ki sadakat tam olsun. Makale mi? Belki de onu zaten Nijerya'da yazdırıyorlar. Hızlı, garantili, <laughs> Türkçesi bozuk ama doçentliğe yetiyor. Yapay zeka geliyor. Kirli çamaşırlar ortaya dökülecek. Yeni yapay zeka programları metin benzerliklerini değil, intihalin mantığını, yazım tarzını, anlatım akışını analiz edecek. Artık kopyala yapıştır ile doçentlik yapmak çok zor olacak. Hala kimse tutuklanmadı. Ama çok geç olmadan tüm kirli çamaşırlar tek tıkla ortaya çıkacak. Adalet yok, ahlak yok ama sistem var. altı Şubat depreminde hayatını kaybeden avukatların diplomaları silinmiş. Yerine sahte diploma talep eden kişiler kaydedilmiş. Bu sadece bir suç değil, bir karakter çöküşü. Vicdansızca, aşağılıkça, insan onurunu hiçe sayan bir davranış. Ama tabii bu tür skandallar Avustralya'da olsaydı iki yıl hapis ve yetmiş dört bin dolar para cezası ile karşılanırdı. Türkiye'de ise sistem korunur, namus değil. Bir ülke düşünün. Ahlakın lüks, sahtekârlığın standart olduğu. İlkokul mezunu torpilli olan araştırma görevlisi, doktora yapan kızcağız ise kabak çekirdeği satıyor. Ve biz hala adaleti tartışıyoruz. Oysa adalet herhalde YÖK'ün bir P D F'inde vizyon olarak kalmış durumda. Depremde hayatını kaybeden insanların diplomalarını sistemden silip yerlerine sahte diplomalar giren bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu cümleyi ikinci kez dinleyin.
Çünkü ilkinde beyniniz inanmamış, idrak edememiş olabilir. Kim susar, kim konuşur? Sahte diplomayla doçent profesör olanlar hakkında kim konuşuyor? Dürüst akademisyenler mi? Yoksa onları susturanlar mı? Bir namuslu akademisyenin maaşına itiraz ederken gösterdiği cesaret, sahte diplomalılarda neden yok? Çünkü bu sistemde sadakat önemli, liyakat değil. Ve bu yüzden bu çürümüş yapıya karşı tek bir ses bile yükselse sistem seni susturur. Ya susturamazsa susturacak bir yer bulur. Peki toplum nerede? Bizi izliyor. Bu skandallar gündeme geliyor, sonra kayboluyor. Çünkü halkımız yorgun. Yorgun ama nedense dizilere günde dört saat ayırabiliyor. Akademi çökmüş, çocuklar sahte hocalara emanet, bilim yok olmuş. Ama bu akşam ne yesek kaygısı daha baskın. Gerçekten en büyük ironimiz bu. Çürümüşlüğe alışmış olmak. Sahtekârlık karşısında refleksini kaybetmiş bir toplumuz. Ne güzel değil mi? Hangi ülkenin insanı başka birinin ölümünü diploma fırsatına çevirecek kadar yaratıcı olabilir? Of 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 of. Bu adamlar ve bazı kadınlar mezun olmadan doçent olmuş. Tez yazmadan doktora savunmuş. Bilimsel yayın yapmadan üniversite yönetmiş. Sadece üniversiteleri değil, toplumu da yönetiyor olabilirler. Belki de şu an bizi yönetenlerin bazıları, <laughs> dur neyse boş ver. O kadarına girersek videoyu sansürlerler. Ne yapmalı? Evet, böyle sorulunca bile gülüyorum. Yapılacak şey basit ama imkansız. dört yüz sahte akademisyenin isimleri kamuoyuna açıklansın. Hangi yollarla bu ünvanları aldıkları belgeleriyle anlatılsın. Bu kişilere onay veren jüri üyeleri, rektörler, danışmanlar incelensin. Bağımsız denetimle yirmi yılda verilen akademik unvanlar yeniden gözden geçirilsin. Tez yazan şirketler kapatılsın. Gerçekten mi? Hayır. En fazla tabelalarını değiştirirler. Danışmanlık ofisi olur biter. Son söz. Sistem değil, insanlar, insanlık, namus çöktü. Asıl sorun sahte diplomanın kendisi değil. Asıl sorun bu sahtekarlığı mümkün kılan insanlar. Bu sistemi kuran, besleyen, koruyan ve susturan insanlar. Çünkü bir sistem kendi içinde adalet, liyakat ve ahlak yokken çöküş kaçınılmazdır. Ve bu çöküş sadece üniversitelerde değil, hastanelerde, mahkemelerde, sınırlarda, sokaklarda yaşanıyor. Ama kimse farkında değil ya da umursamıyor. Çünkü bu sistemde iki yanlış bir doğru eder mantığı geçerli.
Ve bu mantıkla insan onuru, bilgi, liyakat hep kaybeden taraf. Bir diplomada sana yazalım mı kardeşim? Bu düzeni bozmazsak yakında pazarlarda şöyle sesler duyacağız. Taze diploma, lisans elli, yüksek lisans yetmiş, profesörlük üç al bir bedava. Biz hakikati sahteleyen bir ülke olduk. Gerçeği çarpıtan değil, doğrudan yerine yalan koyan bir toplum. Bilimle ilişkimiz futbol yorumcusunun kuantum fiziği açıklaması kadar. Ama hala bu ülkede dürüstçe çalışan, sabahlara kadar yazan, gerçekten öğrenmeye çalışan insanlar var. Belki çoğu aç, belki umutları kırık ama hala ışık saçıyorlar. İşte bu video onlar için. Bu ülkede gerçek hala vardır ama bir avuç insanın omzunda duruyordur. Ve unutma ey sevgili darling izleyici, bu videoyu kapattığında birileri hala sahte diplomayla maaş alıyor olabilir. Birileri hala gerçek hayallerle aç yatıyor olabilir. Bu ülke sahte diplomanın değil, sahte değerlerin ülkesi oldu. Ve bu değerlerin adı sadakat, itaat, biat ve sahtecilik. Gerçek değil, statü önemli. Bilgi değil, bağlantı. Ve bu sistemde doğruyu söyleyen susturulur. Yalan söyleyen ödüllendirilir. Ama belki de bu çöküşün sonunda bir gün gerçekten dürüst, bilgili ve vicdanlı insanlar bu karanlığı delip geçer. Belki de o gün hiç gelmez. Ama gelene kadar sahte diplomaların ardında yatan gerçekleri konuşmaya devam etmek gerekir. Çünkü bu ülke sadece diplomasızların değil, diploması var gibi görünen herkesin de ülkesidir. Ve bu durumda herkes biraz suçlu. Susanlar kadar konuşanlar da.